Kış aylarının gelmesiyle birlikte yağışların yoğun olduğu bir döneme girmekteyiz. Balıkesir ilimiz tüm mahalle, cadde ve sokaklarında yağış sonrasında oluşabilecek sorun ve problemleri tedbiren gerekli tüm yağmur suyu altyapı çalışmaları ve yağmur menfezlerinin temizlik, bakım ve onarım çalışmaları BASKİ Genel Müdürlüğümüz ekiplerince sürdürülmektedir.
Kış aylarının gelmesi, havaların soğumasıyla beraber insanlarda olduğu gibi sokaktaki can dostlarımız da daha ilgiye muhtaç hale geliyorlar. Zaman zaman soğuklarda can dostlarımız soğuktan etkilenip hipotermi durumlarında bakım evimize gelmekte. Bunları da yoğun bakım ünitelerimizde en azından ısılarını anlık düzeltme şansına sahip bulunmaktayız. Tabii ki yaz aylarından kış aylarına göre dostlarımızın enerji ihtiyacı da çok artmakta. Bu da beslemeyle sağlanmakta. Bu noktada mama tedarikleri sağlayarak tüm dostlarımızı besleyecek düzeyde mama temini yaparak bu noktada hazırlıklı girmiş bulunmaktayız.
Kışa hazırlık olarak öncelikle kamunun ulaşımını ve kamu binalarına ulaşımı kolaylaştırmak adına olası bir buzlanma için 700 ton tuzumuzu stoklarımızda bulundurmaktayız. Ayrıca 6 dış birimimiz, 1 merkez birimimiz olmak üzere toplam 59 iş makinesi, 26 tane tuzlama ve küreme kamyonumuzla birlikte olası bir yol kapanma durumunda müdahale için hazırda bulunmaktayız. Karla mücadele çalışmalarımızı yürütürken vatandaşlarımızın kış tedbirlerini almadan kar lastiği ve zincirsiz bir şekilde trafiğe çıkmamaları ve mümkünse toplu taşıma araçlarını kullanarak can ve mal güvenliğini tehlikeye atmamaları konusunda duyarlı olmalarını bekliyoruz.